İşte kupa ışıl ışıl parlıyor değerli izleyiciler. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde final mücadelesindeyiz. Dünyanın en saygın futbol organizasyonu kabul edilen Şampiyonlar Ligi'nde müthiş atmosfer eşliğinde final mücadelesinin keyfine varacağız. Ben Hasan Mustan ve Ali Kerim Öner karşılaşmayı anlatmak üzere bizlere ayrılan bölmede hazırlıklarımızı tamamladık. Her şey gayet güzel. Statta atmosfer bir harika. Canlı yayınımız başlıyor. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına ve özellikle TürkçeSpiker.com ekibi adına hepinize merhaba. Şampiyonlar Ligi marşı eşliğinde futbolcular geliyor ekrana. Evet Ali Kerim Hocam, maçla ilgili bir yorumunuz olacak mı?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Evet, şimdi de takımların saha dizilişleri geliyor ekrana. Büyülü atmosfer eşliğinde mücadele başlıyor. Callejon. Havadan bir pas düşüncesi. Gol mü geliyor ve gol! Bu gol tarihi bir gol olabilir. Takımın tarihindeki en önemli gollerden birisi olabilir. Real Madrid mücadelenin açılış golünü kaydetti. Tabii 1-0 tehlikeli bir skor. Orta yapma düşüncesi. Gol pozisyonu. Hedef eğer tribünlerse güzel vurdu ama kaleye vurduysa yorum yapmak istemiyorum. Luis Carlos.
Kaleye bakıyor. Kaleciye kadar geldi top. Baktı kaleye. Şöyle bir baktı kaleye. Nuri Şahin. Pas hatalı, istediği yere atamadı topu. Pas için boşluk arıyor. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Şimdi Andres Iniesta. Uzun bir top ileriye doğru. Cesar Peixoto. İlk 15 dakikayı geride bıraktık. Gol Volotti.
Çok iyi kaçtı defansın arkasına ama biraz erken kaçtı.
Öne doğru. Cesar Peixoto. İleriye uzun bir top. Taç kazandılar. Uzun atış korner etkisi yaratabilir. Bir orta kale önüne. Etkili bir kafa. Ve gol! Allah'ım gole bak! Sansasyonel bir şut. Olağanüstü bir vuruşla ampul gibi astı. Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Böyle bir orta bana gelsin, ben de atarım. Şahane bir orta kesti içeriye, tam kafaya adrese iadeli taahhütlü yolladı topu. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Şut pozisyonu. Şut şansı olabilir. Attı şutu kaleye.
Gol.
Vurdu ve gol! Bu gol zafer golü olabilir mi?
Topla birlikte böylesine hızlı bir depar atabilecek çok az oyuncu var.
Bu gol tribündeki taraftarlara zafer turları attıracak, zafer sarhoşu yapacak gol olabilir mi?
Adeta sürat makinesi gibi. Bir dokunuşun üzerine gidip golünü atıyor.
Artık son anlar.
Diyecek bir şey yok.
Kimseye kaptırmadı topu. Bileklerine çok hakim bir oyuncu. Kaleyi gördü, vurdu ve golü attı. Beraberliği bozan golün ardından santra vuruşu ile mücadele yeniden başlıyor. Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside. Evet, yarım saatlik bir süre ardımızda kaldı sevgili futbol severler. Skor tabelası 30. dakikayı gösteriyor. Attı şutu. Çok sert bir şut ve şapka çıkartılacak bir kurtarış izledik kaleciden.
Çok gereksiz şutlar bunlar. Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
Sert bir kafa. Harika şut ama gol getirmedi.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Nabi. Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için. Şimdi en direkt serbest vuruş kullanılacak. Iniesta topla buluştu. Pası aldı. Savunmanın arasına pas düşündü. Cesar Peixoto. İlk yarının sonlarına doğru mücadeledeki üstünlükleri devam ediyor ama ikinci yarı ne getirir bilemeyiz tabii. File bekçisi pozisyonu iyi takip etti ve rahat aldı.
Müthiş vurdu yalnız.
Higuain, evet, güzel bir gol atmıştı. Yüksek bir top. Cesar Peixoto. Nabi. Direkt kaleye. Vuruşu kaleyi bulmadı. Çok yakın ama dışarıda.
Çok gitmeden yaptı ortayı. Orta etkili değil. Şimdi ortaladı. İlk 45 dakika bu düdükle sona erdi. 2-1 ilk yarı skoru, ikinci 45 dakika için iki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Hakem duruma hakim, yakındı pozisyona ve faulü çaldı.
Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
Bir orta. Callejon. Defansın üstünden arkaya havadan sarkıtıyor. Taraftar gözüyle en sağlam defans oyuncusunu seçiyoruz değerli izleyiciler. Neden seçiyoruz, ne işimize yarayacak ben de bilmiyorum açıkçası ama siz yine de içinizden seçin, mesaja falan gerek yok. Tam zamanında müdahale. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Uzaktan! Yandan dışarı gitti vuruşu. Bayağı bir yandan gitti ama.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Raul Albiol topla buluştu. Fabio Coentrao. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Mesut Özil. Şimdi Higuain. Harika bir kurtarış kaleciden. Şut güzel ama kurtarışın da hakkını yememek lazım. Cesar Peixoto. İkinci yarıda 15 dakikalık bir bölüm geride kaldı.
Şut! Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi. Şimdi Andres Iniesta iyi sürükledi ata. İkili mücadeleden serbest vuruş kararı çıktı. Real Madrid serbest vuruş kullanacak. Orta! Bir orta ceza sahasına. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. İleri oynadı. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Şut pozisyonunda. Vurdu. Gol olsa şık bir gol olurdu ama sonuç çıkmadı bu güzel ataktan. Ceza sahasını ortaladı. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Şimdi Mesut Özil. Uzun toplarla boşluk arıyorlar. Geçmedi. Luis Carlos. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Kaleye baktı. Kenara uzun bir top attı. Top dışarıda, korner. Ortası içeriye doğru. Rastgele bir vuruş ve uzaklaştırdılar topu. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar. Nabi. İkinci devrenin son bölümlerine girdik. 15 dakikalık bir süre kaldı. Çok kritik dakikalar. Rüzgar gibi geldi oraya. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Önü kapalı gibiydi. Diğer kanada uzun bir top attı. Şimdi oradan yüklenecekler. Baktı içeri, orta şansı. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu.
Beraberlik golünü arıyorlar ama bu sadece ileri uçtaki forvetlerle olacak iş değil. Hem savunmanın hem de orta sahanın destek vermesi lazım.
Defansı aşmaya çalışıyorlar ama süre bayağı azaldı. Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. Teknik direktör kenarda bir hayli sinirli. Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta.
Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Şimdi Mesut Özil. Şimdi Lassana Diarra. Ortası ceza sahasına. Orta kafayla değil, kalecinin eldivenleriyle buluştu. Cesar Peixoto. Etrafına bakıyor. Etkili bir pas. Vurabilir. Şut. Kademe iyi kapandı ve topa zamanında müdahale geldi. Şimdi Kaka kanattan süratle geldi. Kale önünü ortaladı. Şık bir kafa. Harika orta, yazık oldu. 90 dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi. İşte Avrupa'nın yeni şampiyonları, çoluk çocuk, genç yaşlı herkes ayakta bu takımı alkışlıyor. Olağanüstü görüntüler eşliğinde yayınımızın sonuna yaklaşıyoruz. Sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Ali Kerim hocamıza da çok teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese <clears throat> özür diliyorum. Ama özellikle TürkçeSpiker.com ekibine çok teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.
Simba! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te.